Merhaba. Bugün MATLAB'de farklı bir şey e, deneyeceğiz. E, GoogleNet isimli önceden eğitilmiş bir e, neural network'ü kullanacağız. Bunu kullanabilmek için önce örneğin bir e, deneme net diyelim. Eşittir. Boşluk verelim. GoogleNet. GoogleNet dediğimizde bize bir e, deneme isimli bir GoogleNet e, eğitilmiş bir neural network e, oluşturdu. Burada ben online sistemi kullandığım için, online MATLAB kullandığım için e, direkt olarak bunu tanıdı. Fakat bazı eğer e, masa üstünüzde kullanıyorsanız GoogleNet'in bu önceden yüklenmesi gerekiyor olabilir. Şimdi bunun amacı nedir? GoogleNet'te tanımlı bin civarında resim önceden tanımlanmış ve siz bir eğiterek bunu e, herhangi bir resim verdiğinizde tahmin e, yaptırabiliyorsunuz. Örneğin benim burada gördüğünüz gibi elma e, isimli bir dosyam var. Bu elma dosyasını önce bir imread yaparak <clears throat> e, buraya aktaralım. Workspace'imize aktaralım. Elmayı tanıdı zaten. Bunu imread yaptığımızda bunun şimdi sayısal verilerini aktarıyor. Ee, bunun resmini görmek istersek imshow komutunu kullanalım. Imread okutuyor, imshow da e, gösteriyor. Evet, şimdi e, ne dedik? E, answer dedi buna. E, adını vermeyi unuttum az önce. E, ben ona answer olarak kullanayım. Answer, e, pardon, A N S atadı otomatik olarak. <clears throat> İsim verebilirdim buna, resim diyebilirdim. Answer e, isimli dosyayı şimdi gösteriyorum. Biraz zaman alıyor. Evet, bu bir resim gördüğünüz gibi. Şimdi bu bir elma resmi. Ben GoogleNet'i kullanarak e, burayı kapatıyorum. Denemenet isimli e, net neural network'ümü, eğitilmiş neural network'ümü kullanaraktan bu e, A N S isimli resim dosyasındaki resmi tanımasını isteyeceğim. Bunun için tahmin diyeceğim. Eşittir. E, classify diye bir komut, komut var. Bu classify komutu işte benim tahminimi gerçekleştirecek. Yani e, denemenet, denemenet isimli az önce oluşturduğum neural network'ü kullanarak A N S isimli resmimi, az önceki A N S isimli resmimi tahmin etmesini istiyorum. Şimdi böyle bir hata veriyor. Diyor ki bana incorrect input size. Input size'ınız yanlış. The input image must have a size of iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi dört, üç. Şimdi bakın benim A N S isimli resmim dört yüz kırk bir, dört yüz otuz bir, Çarpı üç. Bu çarpı üçün anlamı şu. R G B yani Red, Green, Blue olarak üç farklı resimle bildiğiniz gibi bizim gördüğümüz renkler bu R G B üç renkle oluşuyor. Bu üçü şimdilik görmezden geliyorum fakat dört yüz kırk bir dört yüz otuz bir boyutunda benim az önceki resmim. Şimdi benim bu boyutu iki yüz yirmi dörde iki yüz yirmi dört yapmam gerekiyor GoogleNet'i kullanabilmem için. Bunun için de bir komut daha var. Ee, image resize komutu var. Bunu yaparken artık bu sefer unutmadan resim eşittir diyeyim. Yani az önce A N S isimli dosya, şimdi resim diye bir dosyaya resize yapayım. Imresize komutu var. Imresize ne yapıyor? Benim az önce dört yüz kırk bire dört yüz otuz bir olan boyutumu iki yüz yirmi dörde iki yüz yirmi dört yapmak istiyorum. Hangi resmi yapmak istiyorum? A N S isimli resmi yapmak istiyorum. Virgül koyuyorum. Şimdi köşeli parantez açarak iki yüz yirmi dörde iki yüz yirmi dört yazarak parantezimi de kapatarak e, A N S isimli resmimi <clears throat> istediğim e, size'e getiriyorum. Şimdi bakın resim isimli bir dosya oluşturdu burada ve bunun ebatları da iki yüz yirmi dörde iki yüz yirmi dört oldu. Dolayısıyla artık GoogleNet'in kabul ettiği boyutlara geldi. Az önce yazdığım e, tahmin komutunu şimdi A N S yerine resim yazarak tekrar deneyeceğim. Ve bu komut ne yapacak benim? Classify komutunu kullanarak deneme net isimli GoogleNet eğitilmiş network'üm bin tane, bin tane e, resmi tanıyabilen e, bir e, neural network bu. Hatta convolutional network yani C N N. E, resim isimli dosyamı e, artık istenilen boyuta getirdim ve tahmin etmesini istiyorum. Bakın pomegranate, pomegranate çıkıyor. Pomegranate nar demek. Bakın benim e, elma resmimi nar olarak tanımladı. Burada gördüğünüz gibi bir tahmin yöntemini kullandım. Şimdi bunun bir sonraki aşamasında ne yapmam lazım? Bu pomegranate'i yüzde kaç olasılıkla bu olduğunu öne sürüyor. Yani bana bir yüzde olarak belki pomegranate miydi bu elma mıydı? Belki elma ikinci sıradaydı. E, pomegranate biraz daha yüksek olasılık çıktığı için onu tanıdı. Ama benim için tabii hatalı bir tahmin. Ama yine de e, en azından bir tahmin yaptırabildik GoogleNet'e.